Göreve geldiğim ilk günde kışlada film çekiliyordu.
Öyle mi? <laughs> Nasıl yani?
Mustafa Altıoklar yönetmeniydi. Hamza Delipınar'la da o gün tanışmıştım.
Hamza ne yapıyordu filmde?
Levent Üsteğmen'i oynuyordu. Yani beni oynuyordu komutanım.
Aa, siz de mi filmde oynuyordunuz?
Yok, hayır. <laughs> Ya biraz karıştı.
Neyse, dua edelim de şu film işini ellerine yüzlerine bulaştırmasınlar.
Komutanım sivil bir araç birlik sınırını ihlal ederek kaza yapmış.
Ne?
Ay, bir bu eksikti.
Kızlar! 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 Araba gitti. Kızlar da yok. Uf, etrafta bir Allah'ın kulu da yok. Ve ben askeri arazideyim ya.
Canım araba işi kolay. Onu hallederiz.
Beş dakikalık iş, tamir ederiz, ne olacak?
Tabii canım, tamir demek, biz demek. Biz uçak bile yapabiliriz, değil mi lan?
Tabii malzeme olsun yeter ki yaparız.
Tabii. Nedir onu, uçağın motoru nedir? İki kanat takacaksın, öyle vurur, gidiyor.
Üşümediniz değil mi? He?
Ya canım, araba dediğin nedir ki ya? İki kurcaladın, bitti gitti. Hayret bir şey.
Tibet dönmemiş hala, nerede acaba?
Nerede olacak Tibet'te? Tibet öküzünün ne işi var burada?
Hastamız da burada. Sen ne güzel bir arabasın abicim ya. Niye bozuluyorsun? Ya bunda bozulacak bir şey yok ya. <laughs>
Evet, evet. Hadi arkadaşlar, şimdi şunu güzelce bir itelim de halledelim. Vedat, sen de çalıştır bakayım arabayı.
Komutanım izninizle. Buyur. Arkadaşlar, itme düzeni alınacak. Al. Az laf çok iş. Hadi bakayım.
Hanımlar sizi de şöyle alalım, buyurun.
Hadi babacığım, bas gaza. Hadi Vedat'ım, kalk lan. Gönder babacığım. Yürü.
Ay be, gidiyor.
Ey maşallah.
Allah! Vedat, ah Vedat!
Ne oldu lan? Ana yanıyor. Vedat! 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 Vedat kendine gel! Vedat! Vedat yanıyor!
Araba yanıyor.
Vedat! Vedat!
Anam!
Bize değil bir adam.
Öldüm ben abi, bittim ya. Babam arabayı görünce beni öldürecek. Kalmadı komutanım, hepsi bitti.
Üfle, üfle.
Yaralı falan yok değil mi Ferit?
Yok komutanım. Zaten iki bayan kullanıyormuş arabayı.
Aha.
Kestirme diye yan araziye girmeye kalkmışlar. Çamura saplanmışlar.
Allah Allah. Ne işleri varmış ki burada?
Ana bu ne lan?
Çekme. Hamza! Çabuk.